Evet, Fenerbahçe'nin yeni hocası Tedesco'nun başarılarına göz atıyoruz. İsrail'i yenmiş Belçika'nın başındayken. Çok güzel. Romanya'yı devirmiş. Dostluk maçlarının her birini kazanmış. Tam Fenerbahçe gibi yani. Dostluk maçlarını kazan, normal turnuvada kazan ama. Aa, uygun, bize uygun bence. Bakın, yine dostluk maçlarının hepsini kazanmış adam. Ardından zorlu Shakhtar'ı, savaş altında olmayan Shakhtar'ı dört bir yenilmiş Şampiyonlar Ligi'nde. Frankfurt'tan dört yemiş. Sonra geçiyoruz, Union Berlin'e yenilmiş. Ama atak futboluyla Bayern Münih'e üç atabilmiş. Güzel. Güzel. Biz atak futbolu arıyoruz zaten. Başarı aramıyoruz. Atak futbolu. Gol atalım yeter. Rangers'a yenilmiş. Rangers bizi zaten normalde de yeniyor. Geç orayı. Ama yani Jose Mourinho da Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş işte Porto'yla, Inter'le falan, değil mi? Special One. Bizde iş yapmadı. Belki hani iş yapmayacağını düşündüğümüz bu Tedesco gibi bir hoca iş yapar. Anketimi göstereyim burada. Anketin sonuçları böyleydi. <laughs> Kısa dönemde kovulmazsa şampiyonuz arkadaşlar.